Arkadaşlar merhaba, bugün size e, sadece fotoğraf çekerek, resim yükleyerek nasıl para kazanacaksınız ondan bahsedeceğim. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Sitemiz Shutterstock. E, burada ne yapıyoruz? Onu göstereyim. Burada portföy kısmına gelelim. Beklemeden ona içeriklere bakalım. Zaten üç tane biz içerik yükledik. Burada benim eski telefonum çektiğim bir resim var. Burada bir e, yoldaki resim var. Eve giderken ki bu da yerin olduğu, böyle ağaçlık yerlerin olduğu bir resim. üç tane resim var burada. Şimdi biz buraya nasıl şey yüklüyoruz? Zaten Shutterstock'tan e, Emersel Sel e, Images böyle bir şey zaten. Shutterstock yazınca zaten o kısmı alttan çıkıyor yani. Burada şuraya bakalım. Daha işte web sitesini falan ekliyorsunuz burada. Ondan sonra fotoğraf falan filan onları ekliyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Onun dışında burada e, nasıl şey ekleyeceğinizden bahsedeceğim hemen. Buraya geliyorsunuz. Varlıkları yükleyin diyor. Burada isterseniz fotoğraf, isterseniz video yükleyebilirsiniz. Buradan ne yapıyorsunuz? Bu kısım çok önemli. Bak bu kısmı sakın atlamayın, zıplamayın. Geçmeyin. Buraya geçerseniz anlamazsınız dediğim yere. Hatta şu camı da kapatayım da. Ee, arkadaşlar burada yapacağınız şey şu. Artı kısmından bunu yüklüyorsunuz, videoya da fotoğraf hangisini yüklüyorsanız. Ondan sonra kazançlar kısmı. Kazançları nasıl alacağınızı öğreteyim. Burada kazanç özeti var. Burada gelsin. Burada arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Burada sizin indirilen işte resimleriniz. Onun dışında işte bakın, hatta işaretleyeyim de kırmızı. Şu kısımda indirilen resimler, içerikler onlar olacak. Onlardan siz ne kadar para kazandığınız zaten şu kısımda yazmış olacak arkadaşlar. Şurada ne kadar kazanmış olduğunuz yazacak, tamam mı? Burada yapacağınız şey resim yüklemek, video yüklemek, dışarı çıkıp çektiğiniz resimleri paylaşmak. Yani siz ne kadar çok resim çekerseniz, ne kadar çok manzara, fotoğraf, doğa olur, arabalar olur, ondan sonra ulaşım araçları olur, yol olur, ondan sonra parktır, deniz olur, işte şehirdeki e, binalar olur, yüksek binalar olur. Hani gö- görsel zenginliği olan resimler yüklemeniz lazım. Görsel kalitesi yüksek olması lazım. Onun dışında burada ne yapıyorsunuz? Ee, <laughs> Ana sayfaya gidelim şöyle. Evet. Burada onay bekleyen üç yakın zamanda ince onay bekleyen üç tane benim resmim var. O resimlerin incelenmesini bekliyorum. Çekim önerisi diyor. Mesela hangi tür içerikler göndermeniz gerektiğine emin değil misiniz? Çekim önerisi listesine göz atın diyor. Mesela en çok neler aranmış? Mesela işte ne diyor? Birlikte zaman geçen aileler. Mesela bakın arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz bakın. Şu, şu kısmı hatta ee, bir saniye. Şu kısımdaki içerikleri yapın bakın. Burada önemli içerikler, bunları yapın. Tamam mı? Buradaki içerikler sizin fotoğraflarınızın indirilmesine ve e, yüklenmesine, görüntülenmesine yardımcı olacak içerikler. Bir de birlikte zaman geçiren aileler, oyun oynarken, evde dinlerken, işte vakit geçiren arkadaşlar, barda, kulüpte, spor yaparken. Mesela bakın. Burada ne var? Ne diyor? Yürürken çekilen bakış açısı kareleri, spontan portreler, eğlenceli anlar diyor. Mesela, mesela ne demiş burada? Topluluk ortamlarında insanlar arasındaki gerçek anları öne çıkarın diyor. Yani yalnızca yüzleri de ilişkileri de yakalayın demiş. Torununa mantı yapmayı öğreten, gösteren bir büyük anne demiş. Yani doğa fotoğraflarının dışında bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, ChatGPT'ye sorup da yapabilirsiniz. Yani biz buraya ne yükleyebiliriz, ne çok, en çok neler aranmış diye sorabilirsiniz oraya. <clears throat> Onun dışında başka e, bir şey yok gibi geliyor. Yani burada resim yüklüyorsunuz. Kazançlar buraya geliyor. Zaten önce profili açarken e, size sorular soruyor. İşte nerede oturuyorsunuz ve onun dışında ev adresi falan, ondan sonra zaten onları, çünkü para yatıracağı için ona göre para yatırıyor arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra siz zaten yani fotoğrafla incelendikten sonra normal kütüphaneye gidiyor. Kütüphane demiş şey sizin o insanların sizi gördüğü yer, yani sizin resimlerinizi aldığı yer arkadaşlar. Resimlerinizi alıyorlar, satın alıyorlar yani. Shutterstock'ta parayla şey yapan insanlar var çünkü. Ee, para ile fotoğraf indiren, satın alan insanlar var. Ne oluyor bir de tek fotoğrafta, yani ne kadar çok fotoğraf indirirse o kişi, ne kadar çok fotoğrafınızı kullanırsa siz o kadar çok para alıyorsunuz. Her fotoğraf başına bir dolar para alıyorsunuz. Bakın bir dolar fotoğraf başına para alıyorsunuz. Yani siz Diyelim bin tane fotoğraf yüklediniz, tamam mı? bin fotoğraf, yüz tanesi yük kullansa olan yüz dolar, bakın yüz dolar para kazanıyorsunuz. Yani yüz dolar iyi bir para arkadaşlar. yüz doları küçümseyen ne var? yüz dolar şu an dört bin beş yüz lira para. Yani asgari ücretin çeyreği diyebiliriz bunu. Zaten asgari ücret yirmi bin lira olduğunu varsayarsak zaten dört bin beş yüz beş bin lira. Siz bunun daha da fazlasını kazanabilirsiniz. Çünkü bu sadece fotoğraflardan.